Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bu videoda sizlere motosikletin yan koltuğunu nasıl ayrılır onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar maalesef oyuncu arkadaşlarımızdan hiç Türk yok. O yüzden onların seslerini kapatıyorum. Zaten duymayacaksınız. Anlamayacaksınız. Neyse arkadaşlar, uçakta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şuraya bir yere atlamaya çalışıyorum. Hiç adamın olmayacağı bir yere. Motosikletler çünkü oralarda oluyor arkadaşlar. Aşağıda görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı indik. Şuradaki evlere silah aramaya gidiyorum şu anda. Alanın dışında kaldık. Şu motosiklet. Umarım yanında koltuğu vardır. 3 kişilik oluyor ya arkadaşlar. Yanında da bir tane küçük bir koltuk oluyor. O motosikleti normal motosiklet yapmayı gösterecektim. Yokmuş. Neyse arkadaşlar, işimize yarar. Gezeriz birazcık.
Kaç dakika olmuş? 1.24. Neyse. Aç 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 aç. Gir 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 gir. Bu ne? Kötü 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 kötü. Neyse boş ver. Kötü kötüdür kardeşim. Burada her şey bize lazım olur. İki adam öldürür atarız silah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada ben Ali Efe arkadaşlar, bu kanalda sizlere oyun videosu çekmeye çalışacağım. Hangi oyun derseniz de istediğiniz oyun arkadaşlar. İlk olarak PUBG videosu çekmek istedim. İstediğiniz oyunların isimlerini yorumlara yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Böylelikle kanalımız büyümüş olur arkadaşlar. İlk 50 aboneye ulaştığımızda 50 kişiden bir kişiye 34 seviyelik Free Fire hesabımı vereceğim arkadaşlar. Vermeyi düşünüyorum gerçi. Hatta vereceğim arkadaşlar. Vereceğim. 50 abone olursak ama. Olamasak da yine 30 abone de falan verebilirim arkadaşlar. Yine de biz 50 abone yapmaya çalışalım bu kanalı. Yakınlarınızda, etrafınızda akrabalarınız falan varsa, kardeşiniz, arkadaşınız, onları da bu kanala abone yaparsanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. Neyse alanın içine gidelim ki. Şimdi şu motoru alayım da gidelim. Neyse arkadaşlar, alanın güvenli bölgeye gittiğimde görüşürüz.
Arkadaşlar motosikleti de niye bu kadar çok seviyorum? Çıkamadı bayır yok arkadaşlar. Her yere çıkıyor. Köprü nerede? Şurada. Şu tarafta mı kaldı? Aynen. Köprüye gideceğiz. Belki köprüde pusu da yapabiliriz arkadaşlar köprüyü. Köprüde. Pusabiliriz bir yerleri. Köprü tarafına. De arkadaşlar eğer motosiklet bulamazsam Evet arkadaşlar şu anda <clears throat> yanında koltuğu olan motosiklet buldum. Şimdi çit arıyorum arkadaşlar. Çitin oraya gideyim.
Arkadaşlar şimdi çitimizi de bulduk. Şöyle çite geliyordu arkadaşlar videoda. Şöyle ortaya girdiriyordu. Girmiyor mu? Girdiririz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle girdiriyoruz. Birazcık sert mi gelmemiz lazım? Arkadaşlar ben çıkartamadım. Yok. Çıkmıyor arkadaşlar. Hadi. O videoda çıkıyordu arkadaşlar.
Ve ölmek üzereyiz. Kaç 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 kaç. Yat. Nerede adam? Öldürdük arkadaşlar. Hemen bir tane ilk yardım kitini kullanalım. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Son anda kurtulduk. Ucuz atlattık diyelim biz. Al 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 al. Her şeyini al. Abi bu silah da iyiymiş yalnız arkadaşlar. Neyse tekrardan motora biniyorum. Bir ayıramadık arkadaşlar ya. Oyun buga girdi arkadaşlar. Biz nasıl içeriye geçtik şimdi? Oo. Motor patlayacak yani. Ama arkadaşlar bunu oradan ayıracağım. Neyse arkadaşlar çıkalım. Aa, bu da çıktı zaten. Sür. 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 Arkadaşlar silah. Silah eline alıyor süre basınca. Neyse arkadaşlar şu alana hemen gireyim ki. Alan gelince de zor oluyor bayağı bir. Alanın içine girince görüşürüz arkadaşlar. Bana sıkma, vurmam. Sen istedin. Ha, geber pislik. Ah. Arkadaşlar oyundaki bazı kişilerle konuşmaya çalışıyorum ama konuşmuyorlar. Vurmak istemiyorum diyorum. Sıkıyorlar. Ben de vuruyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. AK.
İşime yarar bir şey yok. Hemen bir tane enerji içeceği. Hatta iki tane. Arkadaşlar, benim oyunda en sevdiğim silah neydi? Pompalıyı seviyorum da arkadaşlar. Şu silahı çok seviyorum arkadaşlar ama uzak mesafede sıkamıyor arkadaşlar. AKM çok sekiyor ama iyi. Şöyle arkadaşlar, tak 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 havaya kadar çıkıyor arkadaşlar. O yüzden AKM'yi hiç sevmiyorum. Şu kırmızı alandan hemen çıkmak istiyorum. Aa, orada adam var. Gitti.
Neyse arkadaşlar, adam görünce görüşürüz. Adam bulunca başlatırım kaydı. Arkadaşlar benimle oynamak isteyen olursa adım Ali 1358, bir de 6 var arkadaşlar. Ali Küçük. Tekrardan söylüyorum, 13 58 6. Oynamak isteyenler istek atarsa oynayabiliriz arkadaşlar. Bir de TikTok hesabımı vereyim arkadaşlar. Ali Efeniz. Neyse onu en son gösteririm arkadaşlar. Araba yaklaşıyor, ezecek beni. Neredesin araba lan? Şu tarafta. Arkadaşlar benim takım arkadaşım geldi motorla. Şu anda beni aldı. Ya hayır yapma ya. Dön dön. Ha, drop'a gidiyormuş. Beni arkadaşlar benim gibi her zaman yaptığım gibi bazen gıcık olduğum adamları motora bindirip alanın dışına bırakıp geliyorum arkadaşlar. Şuraya bas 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 bas. Nerede lan motor? Hah.
Hadi görüşürüz bebeğim. <laughs> Böyle bir şey yapardım ama yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü motoru o getirdi. O da beni bırakıp gitmedi arkadaşlar. O yüzden alacağım arkadaşlar onu. Çünkü arkadaşlar o da benim bir arkadaşım. Lan gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Ha, o da saklandın, kimse seni görmüyor. Arkadaşlar gitmek zorundayım. Çünkü alan gelecek. Ve onun kavga etmek istediği, yani çatışmak istediği insanlar da kendinden 10 katı daha iyi oynuyorlar. Haberi yok. Bin. Hah, bindi. Onu birazcık uçurayım arkadaşlar. Durun. Şuradan geç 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 geç. Hayır zıplama. Ha tamam tamam, okey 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 okey. Bir tane havada takla tutmaya çalışacağım. Ve çalışıyorum. At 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 at. Attık. Oh yes. Ya ön kaldırma ya. Hayır, motor alıp kaçmasak. Heh, tamam sür. Hadi görüşürüz babuş. O da drop'a gidiyor arkadaşlar. Gel, ben de drop'a gidiyorum. Gel gel. Neyse arkadaşlar. Drop'un yanında gör.
Arkadaşlar drop'un yanına geldim. Onu bırakıp gitmek zorundayım. Aha, öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, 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 hayır. Ya benden başka adam mı yok ya? Git benim adama sık. Umurumda değil. Hadi öldür bizim adam. Hadi. Ben de buralarda uçuyorum. Buralardan geç. 9 kişi arkadaşlar ve o 9 kişi ne demek? Alan geliyor, alan geliyor. Dön, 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 dön. Lan dön, dön. Dön, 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 dön. Neyse ben alan ortasına gideceğim. Aha, arkadaşımızı bayıltmış arkadaşlar. Yardım edemem. O zaman beni de bayıltır. En azından ben oyunu kazanırsam ona da birkaç puan falan bir şey gider. Yardım edemem, edemem, edemem. Ya. Yat. Neredesin sen? Sen neredesin? Neredesin? Bana sıkan kişi. Neredesin? Dur ben bir can gidip falan bir şey basmam. Neyse arkadaşlar, o benim motosikleti ayırma videoyu göstereyim. Arkadaşlar video bu. Bakın arkadaşlar, ayrıldı gitti. Bunu yapmaya çalışıyordum aslında. Neyse arkadaşlar, bir de kendi kanalımı göstereyim. Aman pardon, TikTok hesabı.
Arkadaşlar, benim de TikTok hesabım bu. Videoları bu. Ali Efeniz alt 38 arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ve ön kaldırmayla videoyu bitirelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.